Ümmü Hakim binti Haris bin Hişam, İkrime'nin karısı, bir grup kadınla peygambere gidip Mekke fethinden sonra Müslüman oldu. Kadın kocası İkrime'yi çok seviyordu. Ondan ayrılmak istemiyordu. Onun da Müslüman olmasını, kurtuluşa ermesini istiyordu. Umumi bir af ilan edilmiş, fakat İkrime, azılı din düşmanı, Ebu Cehil'in oğlu, İslam düşmanlığı ve küfürle inadından dolayı Kabe'nin örtüsüne saklansa bile öldürülmesi emredilmişti. Ümmü Hakim Hazreti Muhammed'e, "Ya Resulullah, ben İkrime'yi çok seviyorum. Lütfen onu bana bağışlayın ve ona bir hak daha tanıyın" dedi. İnanırsa bağışlanır diye eman verdi Resuller Resulü. Bu izni koparan Ümmü Hakim hemen yola çıktı. Koşa koşa onu bulmak ve başka yöne kaçmadan onu durdurmak istiyordu. İkrime çoktan Yemen'e gitmişti. Orada Habeşistan'a geçmek istiyordu. Meşakkatli bir yolculuktan sonra Ümmü Hakim onu gemiye binerken sahilde yakaladı. İkrime o sırada kaptanla mücadele ediyordu. Onun gizli bir yerde cebinden çıkardığı puta taptığını gören Müslüman kaptan onu gemisinde bindirmek istemedi. Sen artık bu inançtaysan seni taşıyamam. Hem de burada artık tek Allah inancı geldikten sonra başka inançlar batıl olmuştur. Ümmü Hakim kocasına, İkrime gelir misin? Resulullah seni bağışladı. Bundan sonra inanırsan özgürlüğüne kavuşacaksın dedi. İkrime'nin gözü parladı. Böyle bir haber onu çok sevindirdi. Kaptanla mücadeleyi bıraktı. Hakka bir adım değil birkaç adım atmıştı. Kaptanın tavrı da ona bu konuda yardımcı olmuştu. Ebedi şans onun hemen yakınındaydı. Bunu kaçırmamalıydı. Karısına sarılmak istedi fakat kadın ondan uzaklaştı. Buna müsaade etmedi. Sen Müslüman olmadan birbirimize helal olmayız dedi. Seni peygamberin yanına götüreceğim. Onun karşısında imana geleceksin ve nikah kıyacağız. Karısı Rum kölesiyle gelmişti İkrime'yi kurtarmaya. Köle yolda Ümmü Hakim'i rahatsız etti ve ona hıyanet etmeye kalkınca Ümmü Hakim bir Arap kabilesinden yardım istedi. Onlar da köleyi bağladılar. Daha sonra da gerekli cezasını buldu köle. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, İkrime Müslüman olmak için geliyor. Sakın babasından onun yanında bahsetmeyin dedi. Onu rencide etmek istemiyordu. Gel bakalım süvari muhacir diyerek kutladı. Benden bugün ne istersen vereceğim dedi. O da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den, Günahlarını bağışlamasını istedi. Kalbi pamuk gibi yumuşamıştı. Bundan sonra iki kat hizmet edeceğim ki küfür dönemindeki hatalarım için Allah'a yalvar da bağışlasın. Ben çok günahkarım dedi. Ve öyle de yaptı İkrime. Günahkarlığının telafisini yaptı. Karısıyla nikahlarını hemen orada kıydılar. İkrime başka biri olup çıkmıştı. Vali ve komutan olarak birçok yararlılıklar gösterdi. Onun asıl mücadelesi Yermük Savaşı'nda oldu. Orada geri çekilmek istemeyen İkrime, ben firar edemem, benimle ölüm üzerine yemin eden var mı diye nida edince ona dört yüz kişi katıldı ve ölesiye mücadele ettiler. Bu mücadelede İkrime ve oğlu Amr şehit oldu. İnsan anlayış değiştirince nereden nereye gelebiliyor? Müslüman olduktan sonra onun eski günahlarını sorgulamaz ve akrabalık bağlarından ötürü yargılamazdı. Sevginin açtığı kapıdan ilerleyen sonunda hakikate ulaşıyor. Karı koca arasındaki mutlak birliğin ve beraberliğin inanç ve anlayış konusunda olması gerekiyor. Ümmü Hakim kutlanması ve takdir edilmesine sebep olan, onun kocası için katlandığı sıkıntılar, çekilmesi mümkün olmayan hadiselerdi. Kötülük yapanlar da mutlaka cezasını buluyor. Kaybedenler acaba ellerinden fırsat kaçınca onu nasıl telafi edebilirler? İkrime bunu telafi edenlerden biriydi. Allah ona iman nasip etmişti.